Efendim merhaba. Bugünkü el çizgileri analizinde hanımefendi yirmi yedi yaşında, baskın el sağ, kendisi bir doktor ve eğer siz de böyle bir analiz yaptırmak istiyorsanız videonun açıklama kısmından detayları görebilir, benimle iletişime geçebilirsiniz. Analize başlayalım. Evet, şimdi hemen fotoğrafa baktığımızda ilk dikkati çeken e, kısa akıl çizgisi. Normalde şöyle bir çizgi çekiyoruz. Akıl çizgisinin şu bölgeyi geçmesi gerek. E, bunun gerisinde kalan bir durum var. Sol elde bu daha iyi. Yani pasif elde normal seviyede. Sağ elde gördüğünüz gibi şu fotoğrafta da görülüyor. Hafif şöyle bir çatallanma var. Şu çatal buraya doğru ilerleyebilir. İnce bir şekilde buraya ilerliyordur muhtemelen. Şöyle bir dal da var. Ama genel izlenime bakıldığında Rahu bölgesinde bir kıvrılma var çizgide. Yani avucun ortasında kalma isteği. Sol elde bu aşmış. Bu, bu şekilde geçmiş. Şimdi bu ne kadar kendisinin e, doktor olsa da, çok zeki biri olsa da, donanımları iyi olsa da bazı konularda mesela şu durum biraz yani köprünün bir ucunda kalıp karşıya geçmeme, bir seçim yapması gerekiyor kendisinin. Yani bir bağlantı kurması gerekiyor. Köprünün bir tarafında kalmak gibi bir durum mu? Yani şu anki kararsızlığı mesela psikiyatrist olmanın kendisine uygun olup olmadığı konusunda bir endişesi var. Anladığım kadarıyla bir tercih yapmış ama emin değil gibi yorumlayabiliriz. Bunun etkileri akıl çizgisinin bu durumuyla bağlantılı olabilir. Özellikle Rahu'da böyle kalması etrafın ne diyeceği, onların dediklerine göre hareket etme, onları memnun etme çabasıyla ilgili bir durumu olabilir. O yüzden buna dikkat etmesi gerekiyor. Yani eğer böyle bir etki varsa üzerinde kendi kararlarını alıp kendisinin ne istediğini bilmesi ve buna göre hareket etmesi gerekiyor. Biz de bu analizde elimizden geldiğince kendisine yardımcı olmaya çalışacağız. Özellikle şimdi burada sol ele bakıldığında çizginin daha pratik, yani dış Mars'a doğru yöneldiğini görüyoruz. Yani bu bir, bir veri. Kendisinin işini kolaylaştıracak durum tabii ki burada ay tepesine düşmesindense özellikle bir hekimlik veya doktorluk, psikiyatri de olsa bu çizginin dış Mars'ta kalması, buraya bir dal vermesi zaten görülüyor. Şurada şu şekilde uzayan bir dal var. Hatta şöyle bunun içinden gelen bir kader çizgimiz de var ince bir şekilde. Bunlar oluşum aşamasında gerçek gözle bakıldığında bir tık daha derin görülebilir. Yani bu tabii ki buraya doğru da dal verebilir ama buranın da güçlenmesi önemli. Burada kalması iyi. Şu haliyle sağlıklı bir çizgi görülüyor ama sol ele geldiğimizde yine erken dönemde kendi moral ve motivasyonu düşürecek söylemler, düşünceler olmuş olabilir. Yapamam, edemem gibi ama sağ ele bunlar pek geçmemiş. Yani bunların üstesinden gelmiş gibi görülüyor. Çizgi kalite olarak iyi görülüyor ama bu kalitenin ilerleyen dönemlerde de devam etmesi istediğimiz bir durum tabii ki. E, bu gelişmeye açık, daha da gelişecektir. Altyapı olarak da sağlam.
Bakıldığında çizgi güçlü. Ve parmak falanjlarına bakıldığında falanjların eşit olduğunu görüyoruz. Üçünde de, yani mental efor, hafıza, beceri, el becerileri, matematik akıl, ticari aklında iyi bir dengeli olduğunu söyleyebiliriz üç falanja bakıldığında. Ve e, burada tavsiyemiz mesela şu, verdiği bir karar var. Bununla ilgili ilerlemesi gerekiyor ve sorduğu sorulardan biri acaba kendisi için psikiyatrist olmanın uygunluğunu merak ediyor. Bakıldığında mesela şimdi e, tabii ki iletişim çok önemli. Her işin temeli. Psikolog olsa da iletişim biraz daha önemli olacaktı ama yine psikiyatristler için de iletişim çok önemli. Kendisiyle ilgili eksik kısım mesela bununla ilgili olabilir. Çünkü Merkür çizgilerimizi çok güçlü görmedim burada. E, çok ince çizgiler. Şöyle geliyor, hafif bir kırılma gibi çizgilerle biraz evlilik çizgisine doğru gidiyor ama zayıf diyebiliriz yani Merkür çizgilerini. Ve Süleyman halkaları da yani tek bir çizgimiz var burada, ince de olsa e, şu fotoğrafta da görülüyor. Yani yeterli seviyede var ama gelişmeye açık ve geliştirilmesi gereken durum tabii ki. Merkür parmağımızı da çok güçlü görmüyorum ve hayat çizgimiz de dar açıdan oluyor. Normalde şöyle bir çizgi çektiğimizde çizginin biraz daha buraları aşması gerekiyor. Yani bu kendisinin biraz çekingen, geri planda kaldığı, bunun söylemlerine de yansıyacağı tabii ki anlamına geliyor. Ama yapacağı işlerde biraz daha cesaret, özgüven gerektiren bir iş ve iletişim tarzıyla da insanları motive etmesi gereken bir iş. Yani insanlarda anlama, onların psikolojisini anlama, iletişimde üst seviye olması gerekiyor. Yani eksik kısımları tamamlarsa iletişimle ilgili mesela ikinci bir dil öğrenme gibi, iletişim konusunda eksik kısımlar, utangaç çekingenlikleri kırmak üzerindeki bunları atarsa her şey daha da iyi olacaktır. Merkür parmağının burada aslında biraz kavis yapması, gözü açık kurnaz, Merkür kurnazlığı dediğimiz bir durum da var kendisinde. Bu bazen manipülatif yaklaşımlarda bulunma olabilir ama bu üst seviyede değil tabii ki. Sol elde de bakıldığında çizgilerin e, o kadar etkili olmadığını görüyoruz. Yani ince silik çizgiler var. Tabii ki yok değil, var. Çok kötü durumda değil. Ama yine de geliştirmeye açık. Aquamarin taşı edinebilir bununla ilgili. Bunun sağlanması açısından önemli olacaktır tabii ki. Ve bir diğer konu burada mesleği açısından hekimlerde her zaman aranan çizgi düz bir akıl çizgisi, dış Mars'a doğru giden. Yani hata yapmaması gereken, hata bulucu, analizci, araştırmacı bir akıl çizgisi gerekiyor. O yüzden bu yönlerini biraz daha geliştirmesi gerekecek. Özellikle psikiyatrist olarak ilaç, biyoloji, bu tür konularda araştırma yapması gerek ve bu konularda da eğitim alıyor şu an. Kendisi psikiyatri uzmanlığı üzerine şu an çalışıyor. Düşünce yapısında da daha olayları analiz etme ve hata bulma, hata yapmama üzerine kendisini yönlendirmesi gerekiyor zihinsel olarak da. Ve çizginin de böyle kısa kalması sağ elde kendisinin aşırı pratik. Yani aşırı pratiklik de tabii ki hızlı hareket etme, hızlı karar alma, hızlı sonuç alma isteği de hatalar doğurabilir. O yüzden bunlara özen göstermesi gerekecek iş hayatında. Herhangi bir bölümde olabilir ama seçtiği bölümde tabii ki ekstra bir dikkat gerekiyor. Ve kendisinin belki de çok aşırı idealist olmama, çok aşırı hayalperest olmama eğilimleri de olabilir. O yüzden biraz daha hayal kurup gelecekte planlarıyla ilgili güzel yönleriyle, pozitif yönleriyle de bakıp ele alması gerekiyor. Bu moral motivasyon da içinde iyi olacaktır. Çizginin biraz Rahu bölgesinde kıvrım yapması böyle çok büyük kararsızlıklar olabilir hayatında. Bundan bir an önce kurtulması gerekiyor kararsızlıklardan. Bir seçim yapmış ve bu seçimde elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyor. Artık yaşı yirmi yedi, geri dönüşü yok gibi düşünebiliriz bu durumu. Çünkü geri dönerse tekrar büyük kararsızlıklar başka konularla ilgili yaşayabilir. Onun için şu anki mevcut durumda kendisini motive edip o konuda ilerlemesi gerekiyor. Ve etrafındaki insanların aşırı yönlendirmelerine açık birisi, buna dikkat etmesi gerekiyor ve e, bu yönlendirmeler tabii ki faydalı bilgiler alacaktır. Özellikle mesela şöyle bir çizgi olması hayatında bir öğretici, bir erkek olma ihtimali yüksek. E, bir kardeş olabilir, öğretmen olabilir, bir eş olabilir. Yani kendisine yön veren kişiler olacaktır elbette ama genel anlamda herkesi memnun etmek için meslek tercihi yapmak yanlış olur. Veya onların isteğine göre meslekten vazgeçme, başka şeye yönelme. Bunlardan kurtulması ve kesinlikle şu an yaptığı tercihi devam etmesinde fayda var. E, hızlı karar verme, içgüdüsel davranma eğilimleri olabilir tabii ki böyle bir akıl çizgisiyle. Baş parmağın birinci falancı da güçlü. Bu yine güdüsel davranışlar. Yani ikinci falancı da fena değil. Yine plan, proje ve harekete geçme konusunda bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ve baş parmağımız da güçlü. Bu açıdan da yani ne çok aşırı ne zayıf, yani dengede bir parmak. İrade, kararlılık konusunda iyi, güçlü bir durum. E, burada tabii ki parmakların döndüğünü görüyoruz. Mesela işaret parmağının burada direkt Satürn'e doğru dönmesi, Satürn'ün de Güneş'e doğru dönmesi görülüyor. Bu boyun, bel, e, sırt, yani bu omurga sağlığına özen göstermesi gerektiği anlamına geliyor. Özellikle burada da yine e, çizginin dönmesi, yani bu omurga çizgimiz ayrıca buna dikkat etmesi gerekiyor. Yine ailede babasının desteğinin eksikliğini hissediyor olabilir. Ee, bilmiyorum, onu sormadım. Ee, güneş çizgilerine bakıldığında güneş çizgilerinde de bir zayıflık var. Belki babanın desteğine ihtiyacı olabilir. Ee, burayla ilgili bir eksiklik, bir sorun olabilir. Satürn parmağının yine böyle hafif güneşe doğru dönmesi, rutinin dışına çıkması, farklı işlerle ilgilenmesi anlamında da etkili. Ve güneş parmağının tabii ki burada etkili bir şekilde e, Satürn'e dönmesi. Yani tüm parmakların döndüğünü görüyoruz. Bu yani büyük hayat mücadelesi verdiğini, zorluklarla e, her şeyi başardığını anla-, anlamına geliyor. Yani çok büyük bir destek almadı. Belki kendi başına birçok şeyi başarmak zorunda kalmış olabilir. Zorluklar Gerekse belki sağlıkla ilgili veya ailevi birçok durumla baş etmek zorunda kalmış olabilir. Finansal konular olabilir zorlandığı ve zorluklar yaşadığı. Burada diğer anlamda Satürn parmağına doğru dönen güneş parmağı maddi konuları son derece önemsediği ve kadersel bir bakış açısına da sahip olduğu anlamına gelebilir. Yine disiplinli, sorumluluk sahibi, sorumluluklarını bilen birisidir. Başardıklarıyla ve elindeki olan güçle, mal varlığıyla ilgili olabilir veya kariyeriyle, özellikleriyle, yetenekleriyle her zaman övgü almak önemli. Lüks, iyi yaşamak, lüks tüketimi olabilir. Böyle istekleri, arzuları olabilir. E, şatafatlı bir yaşantı isteği ileride. Tabii bu zamanla para kazanıldıkça bu hayat istediği hayat şekline dönüşebilir. E, tabii ki biraz daha zamana ihtiyacı var bunun için. Şimdi elde diğer konu sağ elde yine aktif elde kalp çizgisinin akıl çizgisine baskın olduğunu görüyoruz ve aşırı fedakar birisi görüyorsunuz. Tamam, maddi konuları önemseyen birisi ama bir yandan da böyle Vişnu çatalı yapması, işaret parmağına doğru elde bakıldığında akıl çizgisine göre daha çok kalp çizgisi var. Sol elde mesela daha farklı bir durum, yani bir denge söz konusuyken aktif elimizde burada daha çok duygularla hareket eden, çok fazla fedakarlık yapan, diğer insanları memnun etmek için çok çaba gösteren bir yapıda olabilir. Bu muhtemelen saç başlangıçlarında da belirgin bir şekilde görülüyor olabilir dış fizyonomide. Ve bu açıdan bakıldığında yani aşırı fedakar, çok fazla empati kuran, çok hassas birisi. O yüzden bunlara dikkat etmesi gerek. Yani buralarla ilgili sorunlar olabilir. Daha çok kendisini de önemsemesi gerekiyor. Özellikle geleceğiyle ilgili, iş hayatıyla ilgili konularla ilgili artık bence fazla da fazla başkalarına çok fazla sormadan hareket etmesine fayda var. Veya biraz da kendisini düşünmesi gerekiyor. Diğer yandan şöyle burada görüyorsunuz hafif Venüs halkası oluşumu var. Kendisi yine hassas, kırılgan yönlerini ortaya koyabiliyor. Elde çok fazla çizgi yok aslında. Çok fazla karmaşıklık olmaması gerekiyor ama bazı derin kararsızlıkları da var diyebiliriz. Akıl çizgisinden dolayı bunu böyle söyleyebiliriz ama yine bir sadelik var ele bakıldığında. Bu da sağlıklı bir durum. Tabii burada Venüs halkasının olması zaman zaman deşarj olamama veya hassas, kırılgan, alıngan durumları olabilir ve sürekli üretken, çalışkan, güçlü hisler, öngörülere sahip olma anlamında da önemli tabii ki. Ve hisler aslında iyi. Burada Süleyman halkası olması, Venüs halkası, yine insanları anlama, onları analiz etme konusunda da meslek hayatında kendisine avantajlar sağlayacaktır. Özel hayatında da böyle tabii ki. Diğer yandan baktığımızda Merkür parmağının tamamıyla diğer parmaklardan bağımsız durduğunu görüyoruz. Boşluk olarak da her, her fotoğrafta ayrık duruyor. Mesela kapattığında bile Merkür parmağı ayrık duruyor. Ne kadar buraya kavisli olsa da ayrık bir durumu var. Tabii ki bu bağımsızlığa ve özgürlüğüne aşırı önemse, önemsediğini de söyleyebiliriz kendisinin.
Aslında bu kolaylıkla başkalarının da fikirlerinden etkilenmemesi gerekiyor. Burada ne kadar e, bahsetsek de bu özelliğiyle belki yani bunu kırıyor olabilir ama yine de zihin olarak böyle bir etkilenme var. Biraz alışılmışın dışında hareket etme gibi durumlar olabilir. Farklı yollar, farklı yöntemleri keşfetme hayatıyla ilgili veya iş yöntemiyle ilgili. Bazen de kurallara uymama, başkasının koyduğu kural ve normlara uymama, farklı hareket etme, kendi kurallarını uygulama gibi istekler olabilir. Şimdi burada Merkür çizgisinin evlilik çizgisine temasından bahsettik. Yani bu evlilik hayatında çok seçici, mükemmelliyetçi olma, her yönden mükemmel bir eş arayışı anlamına gelebilir. Buradaki evlilik çizgimizde de çift başlı balık sembolü dikkat çekici. Bu yine şanslı bir evlilik anlamına gelebilir ve uzun süreli bir evlilik. Buradaki çizgimiz de net, derin, düz bir çizgi ve çizginin de temas etmesi Merkür çizgisinin buraya kesinlikle yanlış bir karar vermeyeceği evlilik konusunda, duygusal konularda doğru seçimi yapacağı ve mutlu olacağı anlamına gelebilir. Yav işaretimizin de burada düzgün olması yine evlilik hayatı için olumlu bir şey. Kalp çizgisi zaten mükemmel bir eş olmak açısından önemli. Venüs halkasının olması alımlı, dikkat çekici, fark edilen yönlerini ortaya koyabilir. Güneş çizgilerimiz çok güçlü değil ama yine de ince bazı çizgiler var burada. Ama yine de zayıf. Ama yine fark edilme, dikkat çekmeyle ilgili Venüs halkasının olması yine etkili olacaktır. Şimdi Merkür çizgilerinin zayıflığından bahsetmiştik ya. Yani bunu nasıl düzeltebilir? Akuamarin taşı tabii ki ve temiz hava, bol egzersiz ve iyi beslenme, immün sistemini güçlendirme ve iletişim konusunda da çabalar. Alternatif kişisel gelişimlere önem göster önem vermesi gerekiyor. Bu iş hayatında, özel hayatında çok ihtiyacı olan bir şey. Yani her şeyin temeli iletişim. Bunu unutmamak gerek. Onu ne kadar güçlendirirseniz, ne kadar iyi olursa o kadar iyi. Yani zihni çalışmak, zihni yormak. Çünkü altyapı olarak sağlam. Ona ne kadar yüklense yine yer var yani bu çizgiyi uzatması için. O yüzden iyi ve parmak falanjlarında da birinci, ikinci falanjda iyi bir denge var. Zayıf değil yani birinci falanj. Ee, uzun saatler mental efor gerektiren işlerde rahatlıkla çalışabilir. Şimdi diğer bir nokta burada çok fazla yatay çizginin olması şu bölgede. Tamam, bunlardan bazısı biri Venüs halkasını oluşturabilir ama yine de burada kırık kırık çok fazla çizgiler var. Yani düz bir çizgi yok. Parça parça çizgiler şu üç tepe arasında devam etmekte. Şimdi bunlar Merkür neydi? İletişim, Güneş başarı, Satürn sorumluluk ve kaderle ilgili durumlar. E, ve bu alanlarda büyük fırsatlar ve büyük sınavlar hayatında olabilir. Zorluklar, zorluklara, engelleri aşarak gelecek başarılar olacaktır. Bu zorluklar kendisini güçlendirecek, hayat tecrübesini arttıracaktır doğal olarak. Yani bu zorlukları bir yandan çekme, karmik olarak da e, bu anlama gelebilir. Yani kendisi için her zaman çözülmesi gereken ruhsal ve duygusal konular olacaktır. Kişisel gelişimlerle ilgili daha çok gelişimler, e, gelişimler göstermesi gerekecektir. Yani bu zorluklar kendisini daha iyi hale getirecektir. Yani bu olumsuzluk olarak görmeyin. E, mücadeleler, e, kişisel gelişimler e, her şeyi daha iyi hale getirecektir. Yani her zaman önemli kararlar, doğru seçimler yapmak zorundadır e, bu anlamda. Şimdi burada diğer çizgimiz, kader çizgimizin akıl çizgisinden karışıp Satürn'e gitmesi. Bu da güzel bir çizgi aslında. Yani dış Mars tepesi kendisinin cesaretli oluşu, dirençli oluşu, mücadeleci bir yapıda oluşu anlamına geliyor. Ve burada kader çizgisinin akıl çizgisine karışıp gelmesi hayattaki zihinsel gücü, Ortaya koyacağı irade, mücadelesi her zaman bir başarıyla bağlantılı olabilir. Aklı kullanmak, aklı çalıştırmak, aklı daha da geliştirmek her zaman kariyerinde etkili olacaktır. Yani hayatındaki önemli olaylar akıl ve mantık çerçevesinde etkili olacaktır. Akıl ve mantıktan vazgeçmezse, çok acele etmezse konularla ilgili her zaman iyi sonuçlar olacaktır. Sakin, araştırmacı, zaten hata bulan yönlerini de daha da geliştirecektir. Ve böyle ilerlemesi her zaman etkili olacaktır iş hayatında. Şimdi evlilik yaşı olarak tahmini edebileceğimiz bir nokta var burada. Kader çizgisinde bir anda ayrılan bir dal güneş tepesine doğru gidiyor. Şu dönem yaklaşık diyebiliriz ki şu an kendisi yirmi yedi yaşında, yani bir iki üç yıl içerisinde otuz yaş civarlarında bir değişim, güneşe doğru yönlenmesi bir anda kader çizgisinin, yani iş hayatında müthiş bir çıkış, iyi, çok iyi bir başlangıç olabilir. Yine evlilikle alakalı o süreçte önemli olaylar olabilir hayatında. E, tabii ki stresler de var o dönemde ama müthiş bir başlangıç. Bir anda popülaritesinin artması gibi bir şans işareti beliriyor bir anda. Yani bu emeklerin karşılığı o süreçte alınacaktır. Yine hayat çizgisine geldiğimizde hayat çizgisine de zaten öncesinde çokça yükseliş var. Kısa kısa görüyorsunuz kazançlar, yani ilişki olabilir, evlilik olabilir, çocuk olabilir. Ve öndeki süreçte de yine e, seyahatler olabilir. Göçlerle ilgili durumları da soruyor. Yurt dışı ile ilgili ihtimali var mı diye. E, bakıldığında yani çokça seyahat çizgisi var. Seyahat etmeyi seven birisi ama hayat çizgisini biraz dar açıdan alması ve yaş ilerledikçe dönmesi, ne kadar uzaklaşsa da bir aidiyet duygusuyla yine e, geri gelmek isteyecektir. Belki adaptasyon problemi zor olabilir yurt dışına ama keşfedecektir ve deneyimleyecektir. Buna, bunu tavsiye edebiliriz tabii ki herkes için. Yurt dışı deneyimi her meslekte faydalı olacaktır. Gezmek ve biraz orada yaşamak iyi gelecektir. Ama sonuç olarak her zaman dönme isteği olacaktır dediğimiz gibi. Eğer hayat çizgimiz geniş açıdan alsaydı, çok güçlü bir şekilde ay tepesinden gelen çizgiler olsaydı yukarıya doğru kader çizgileri, bir kader çizgimiz var ama yani sayılabilir tabii ki ay tepesi gibi ama biraz daha elin dışından gelseydi tam anlamıyla adaptasyon konusunda, oradaki şans başarı konusunda daha iyi olabilirdi. Yine birkaç veri var olabileceği anlamında ama hayat çizgisinin de açısı çok önemli. Bu açıdan yani bakıldığında deneyimleyip tekrar geri gelme dönemleri olabilir. Tabii ki kesinlikle tavsiye ediyoruz herkese yurt dışına gitmeleri ve tecrübe edinmeleri. Öte yandan biraz daha geriye doğru gittiğimizde otuz bir otuz iki demiştik ya şu çizginin çıkışı, iş hayatına başlangıcı. Biraz gerisine yaklaşalım şimdi. Burada yine şöyle gelen çizgiler var. Başlayan ve güneş tepesine doğru yönelen bazı çizgiler var. Bunlar da bir iki yıl içerisinde başlayan çizgiler. Yine evlilikle alakalı veya iş hayatıyla ilgili önemli süreçler var. Ama en önemlisi şu otuz bir otuz iki yaşlarındaki kader çizgisinin net bir şekilde ayrılan çizgi çok önemli. Yani öndeki süreçler için her şey pozitif şekilde bakması ve ilerlemesi gerekiyor. Aynı tempoda çalışmaya ve bu bölümü bir şekilde devamını getirmesi gerekiyor. Daha fazla kararsızlıkta kalmaması gerekiyor ve başkalarının da artık bu konularda dinlememesi gerektiğini gerektiğini söyledik zaten. Yine kader çizgisinin biraz böyle zaten Venüs'ten uzaklaşması her zamanki yorumumuz neydi? Yani aileden, doğduğun, büyüdüğün yerlerden uzaklaşmak avantajlı olabilir. Ama tabii ki hayat çizgisinde bunu desteklemesi gerekiyor. Hayat çizgisi dar açıdan aldığında aileye her zaman ihtiyaç duyacağı anlamına da geliyor. O yüzden bu iki dengeyi iyi sağlaması gerekiyor. Uzaklaşmak ve aileye yakınlaşmak. Ne çok yakın ne çok uzak gibi düşünebilir. Deneyimleyip tekrar geri dönme gibi. Yani bu durumları kendisi bir şekilde hayatın akışına göre ayarlaması gerekecek. Çokça seyahat olabilir hayatında. Yani göç edip kısa bir sürede gelmeme ihtimali de yüksek tabii ki. Böyle çizgilerle ayrılan dallarla. Ve burada Merkür çizgileriyle oluşan üçgenler yine bu kesişmelerden sonra belki kendi iş yerini kurma da avantajlı olabilir. Çok güzel çünkü hayat çizgimizin kalitesi daha da netleşiyor, güzelleşiyor. Yani bu atılımlar, iş kurma gibi durumlar avantajlı dönüşler sağlayacaktır hayat standartları açısından. İş kurma fikri de fena olmayabilir. Tabii elin dışından gelen şöyle kader çizgileri de yine devletle ilgili bir şansını ortaya koyabilir. Bir atanma, şurada da bir atanma çizgimiz var. E, bu açıdan da deneyebilir ama kendi işini kurma, özel sektörde de bulunma açısından da avantajlar olabilir. İkisinde de deneyebilir bence. Zaten burada kader çizgisinin ay tepesinden gelmesi topluluklarda çalışma, kurumsal alanda çalışma anlamında da şanslar ortaya koyuyor. Hafif demoralize çizgileri var, motivasyonu düşürebilecek. Ama yine de e, sert dokulu bir ele benziyor. Dayanıklı birisi. Yani bunların da üstesinden gelecektir. Hayat çizgimizin kalitesi iyi. Yine bir amaç, hedef duygusuna sahip olan, bağlılığa sahip olan bir yapıda. Akıl çizgimizin derinliği de fena değil. Kalp çizgimiz de iyi görünüyor. Yaş ilerledikçe belki duygusal anlamda değişimler olabilir. E, veya kalp sağlığıyla ilgili ufak tefek problemler ileride. Ama şu haliyle yani bayağı bir kırk elli yaşlarına kadar duygularını ifadede hiçbir sorun yok. Zaten birçok kişide bu döneme de gelindiğinde bir bozulma oluyor. Sağlık açısından da bazı değişimler, ufak tefek sinyaller doğal olarak oluyor. Yani kötü bir durumda değil. Birçok kişiye göre kalp çizgisi gerçekten iyi görünüyor. Uzunca bir çizgi zaten Jüpiter parmağından başlayan. Yine Jüpiter parmağında böyle hafif e, durumlar var. Yani liderlikle ilgili, e, siyasetle ilgili ama bakıldığında e, bunu çok fazla destekleyen bir çizgi yok. Geliştirilmeye açık bir durum tabii ki. Ama yine işini yönetme anlamında da yine kendisine katkı sağlayacaktır. Hafif işaret parmağı da uzun zaten güneşe göre. Ve Merkür parmağımız güçlü olmasa da baş parmak da güçlü sayılabilir. Yani kendisine yetecek kadar bir otorite kurma veya işini yönetme açısından önemli. Burada yine iş yönetmeyle ilgili C E O çizgileri dediğimiz çizgiler var. Yani kendi işini kurabilir, başlatabilir ilerleyen dönemlerde. E, bu açıdan da potansiyeller var. Şimdi şöyle çok güzel bir etki çizgisi var. Yani iç Mars çizgisi dediğimiz bir çizgi. Gerçekten bu Kendisi için müthiş bir koruma ve hayatındaki kişilerin kendisini koruması, onlara destek vermesi açısından önemli. O yüzden dedim ya, yani aileye yakın olmak yine avantaj sağlayacaktır kendisine. Ee, müthiş bir koruma, maddi manevi bir koruma her zaman var kendisi için. Güzel bir çizgi ve hayat çizgisini de güçlendiriyor. Bu hayat standartları, zenginlik açısından da önemli bir durum. Şimdi bilek çizgisine baktığımızda ilk bilek çizgisinin çift olması yine müthiş bir şans. Ee, hem maddi, manevi, fiziken ve psikolojik olarak stabil bir duruma işaret. Sonrasında bir çizgi daha var. Yani hayatın ilk dönemlerinde müthiş bir enerjiye sahip olacak ve bu iyi bir avantaj sağlayacaktır kendine. İyi bir koruma, her açıdan iyi bir güç var. Bu açıdan bu, bu anlamda çok iyi. Yine öyle alerjik durumlar olacağını düşünmüyorum ve çocuk sahibi olmayla ilgili hamilelik süreçlerinde de çok büyük zorluklar yaşayacağını düşünmüyorum. Yine üremeyle ilgili çizgilerimiz burada var. Çocuk nesil çizgilerimiz bir iki çizgimiz burada net görülüyor. Bu açıdan iyi bir şans. Şimdi aile zincirine geldiğimizde burada bir parçalanma, kopma gibi bir durum var ama iyi ki bir kopma erken dönemde. Erken dönemde bazı yer değişiklikleri, bazı durumlar yaşanmış olabilir. Aileyle ilgili çok fazla çalkantılı olaylar olmuş olabilir. Ama şu haliyle şu an stabil bir durum var devam eden. Evet, yine burada streslerle ilgili çokça derin çizgiler var. O yüzden stres yönetimi iyi olması gerekiyor. Mesleği gereği de kendisini de iyileştirmesi gerekecek bazen. E, psikolojisini diri tutmak, motivasyonunu iyi sağlaması gerekiyor her zaman. Uzun ömürlük canlılık açısından bilek çizgileri önemli. Her çizgisinin kalitesi de önemli tabii ki. Burada eksik kısım akıl çizgisinin derinliğinin değişmesi. Buna biraz daha çaba göstermesi gerekiyor. Kalp çizgimiz de iyi görünüyor. Bu açıdan dengeli bir durum var. Şimdi sol elle baktığımızda sol elde de yine erken dönemlerde şu son yedi sekiz yıl içerisinde de güzel yükselişler, avantajlı durumlar olmuş. Küçük küçük de olsa bazı kazançlar da olabilir veya emeklerinin karşılığını alma gibi durumlar. Ve sonrasında ayrılan dallar yine bu hayat standartlarının her zaman değişeceği, güzelleşeceği ve çokça seyahat, yine göç ihtimallerini ortaya koyabilir tabii ki. Kader çizgimiz yine burada ay tepesinden geliyor ve net bir şekilde devam ediyor. Mesela sağ elde de çok istikrarlı mesela. Her döneminde çizgi çok güzel gidiyor. E, bu açıdan bakıldığında yine Satürn tepesinde dikey çizgilerin burada çokça olması birden çok kaynak oluşturma, mal mülk edinme ve kötü senaryoya göre her zaman hazır olma, hep farklı planlarının olması, iyi bir organizasyon yeteneği, disiplinli, çalışkan, sorumluluk sahibi birisi gerçekten. E, hayatı önemseyen birisi diyebiliriz. Ve kader çizgimizde her dönemde çok derin, özellikle kırk yaş sonrasında da derin olması, bu herkeste olmayan bir durum. Yani iyi bir standart, iyi bir irade, çalışkanlık açısından da geç dönemlerde de sağlık da bir engel olacağını düşünmüyorum çalışma hayatına. Yani burada Tek de olsa veya şöyle ikinci bir ince Merkür çizgimiz de var. Büyük bir engel yok diyebiliriz. Veya motivasyon bozukluğu iş hayatında ben çok fazla etkili olacağını düşünmüyorum. Veya kendi psikolojisi iş hayatını etkilemez. Burada iyi bir denge var arada. Sol elde de yine elin dışından gelen şöyle bir güneş çizgimiz var. Yine bu atanmayla ilgili, kurumsalla ilgili şans, devletle ilgili girişimler olabilir. Öte yandan tabii ki güneş çizgileri elde çok güçlü değil. Özellikle sağda, yine özellikle sağ elde. Şöyle hafif yine dış Mars'tan gelen burada da çizgimiz var ama çizgiler çok silik. Ee, yani yaptığı işin takdir görmesi için veya fark edilmesi için biraz daha çaba göstermesi gerekecek, gerekecek ve işini severek yapmak zorunda. Yani çizgiler böyle zayıfsa, yani işinde e, motivasyonda bir sorun, severek yapmayla ilgili bazı sorunlar olabilir. Bu da tabii ki doğal olarak iş hayatında öne çıkmayla ilgili, tanınır birisi olmayla ilgili sorunlar yaratacaktır. Yakut taş yüzük sağ el güneş parmağına takabilir mesela bu eksik konuları tamamlamak için. E, bu güneşle ilgili konular, utangaçlık, çekingenlik varsa bunları geri plana atıp e, topluluk önünde hitap et, e, konuşmayla ilgili kişisel gelişimlere önem vermesi gerekiyor. Bunu değiştirmesi gerekiyor biraz daha ve işini gerçekten bağlı olup severek yapması gerekiyor. Ve her zaman bir hedef koyması gerekiyor. Bu işte çok iyi olmak istediğini kendisinde belirtmesi gerekiyor. Yani bir numara olma isteğini arttırması, gerçekten yükselme istediğini, isteğini, iradesini ortaya koyması gerekiyor ki bu gerçekleşsin. Yoksa sadece işi para kazanmak, hayatını idame ettirmek için olur. Yani farklı yönleri de keşfetmesi gerekiyor. Daha tanınır, daha popüler, öne çıkan isimlerden biri olması için ekstra biraz daha gayret gerekecek tabii ki. O yüzden böyle durumlarda yani kendi işini yönetmeyle ilgili şanslar var ama eğer devlette de çalışırsa daha sağlam, daha stabil, işi biraz daha kolay olabilir. O açıdan çok fazla zorlanmaz en azından. Tabii burada kendi işini kurmayla ilgili çizgilerden bahsettik. Yani öyle de bir şansı var. Ama dediğim gibi işini daha kolaylaştırmak istiyorsa direkt kurumsalda veya özelde veya bir devlette sabit maaşla bir yerde de çalışması mesleğiyle ilgili yine kolay olabilir. Ama eğer işini kuracağım, kendim bağımsız hareket edeceğim diyorsa bununla ilgili de potansiyeller var. Bunları da değerlendirebilir. Burada da yav işaretimiz iyi görünüyor sol elde. Aile zincirimiz de güzel. Evlilik çizgisi burada da iyi. Evet, parmak uçlarına baktığımızda özellikle güneş parmağında boğa gözü olması yine yetenek kabiliyetlerle ilgili olabilir. Özellikle müzik, müzik kulağı, müziği sevme olabilir. Merkür tepesinde boğa gözü olması, bu da yine Merkür niteliklerini arttıran bir özellik ve böyle dönmesi parmağın. Tabii ki daha çok gelişebilir, daha iyi olabilir. Altyapı olarak yine çok kötü değil tabii ki. Ve döngü işaretleri hem işaret parmağında hem Satürn parmağında, yani iyi bir denge var bu açıdan da. Su ve ateş elementler açısından iyi bir denge var. Özellikle Satürn ve işarette böyle olması çok yardımsever ve empati kuran birisi, fedakar birisi. Buradaki su döngü işaretleriyle zaten bu fedakarlıklardan bahsettik.
Kalp çizgisinin de buraya gelmesiyle. Sakin ve duygusal bir yapıda tabii ki ayrıca kendisi. Ve esprili yönlerinde olabileceği ve müziğe yatkınlık, müzikle ilgili hobiler de edinebilir tabii ki. Sol eldeki bilek çizgimizde bir iki çizgi burada görülüyor. Net bir şekilde evet. Hatta üçüncü de burada oluşmuş. Şöyle de bir çizgimiz var. Yani bunlar güzel. Çizgilerin çok olması bilek çizgilerinin. Buradaki evlilik çizgimizde yine net derin. Yaş itibariyle bakıldığında yine orta yaş otuz otuz beş civarları. Hem güneş çizgilerinin sağ elde belirmesinden bahsettik. Özellikle otuz otuz bir yaşları şurada. Bu dönemler önemli kendisi için. Yani otuz beş yaşına kadar en geç e, evlilik olabilir ve iş hayatına da başlama olacak doğal olarak bu süreç içerisinde. Evlilikle ilgili kafaya takılacak bir şey yok. Her şey iyi görülüyor. Kendisiyle ilgili bir eksik, yanlış bir durum yok en azından. E, doğru tercih de yapacağını düşünüyorum. Zamanlama olarak da tabii ki ilk önce iş hayatı ve hemen akabinde bu süreçlerde olabilir. Bir şanssızlık durumu yok kendisi açısından veya kendisinin özellikleriyle, potansiyelleriyle ilgili eksik bir durum yok. Bu açıdan da olumlu. Elindeki tepelere baktığımızda dengeli bir durum var el şeklinde. Tepeler dolgun, yani eksik bir durum yok. Dengeli bir bakış açısı, iyi, güçlü bir fizik de diyebiliriz. Ve dayanıklılık açısından da, donanımlar açısından da tepelerin iyi olması güzel. Mesela Jüpiter'in porsiyon olarak görüyorsunuz. Çevre oluşturma, finansal konular, para konusunda da avantajlar olacaktır. Burada da yine Merkür veya Güneş çizgileriyle oluşan üçgenler, kader çizgisiyle bunlar da mevcut. Para tasarruflarında da e, normal diyebiliriz. Aşırı da değil, zayıf da değil, iyi seviyede. Yine kare bir el görüyorsunuz. Kare bir avuç içi bir yapıda gerçekçi, üretken, dayanıklı bir el yapısı. Parmak uçlarında zaten köşeli olması yine fizik gücü açısından önemli. Birinci falanjda da çift çizgiler çok net görülüyor. Hisleriyle alakalı yine artı avantajlar vardır. Özellikle zaten Venüs halkasının olması, Süleyman halkasının olması elde ve buradaki göz işaretleriyle e, his, öngörüler, güvenilir olma açısından da bu nitelikler önemli. Evet, bir okumanın daha sonuna geldik. Umarım bilgilendirici olmuştur. Eğer siz de böyle bir analiz yaptırmak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından detayları görebilir, benimle iletişime geçebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı da takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Teşekkürler.